Steam'de oynamadığım 2000 küsür oyun var ve şimdi bunları oynamak için Çarkıfelek çeviriyorum. En az bir saat oynayıp yorumlayacağım. Bugünkü oyunumuz MiSide. MiSide 2024 yılında çıkan, Steam'de %97 olumlu görüşe sahip, dışarıdan bakınca tatlı bir chibi anime kız arkadaş simülatörü gibi görünen ama ilerledikçe beklenmedik bir şekilde ton değiştiren özgün bir oyun. Oyunun içerisinde Mita karakteriyle etkileşime girdiğimiz bir oyun olarak oyuna başlıyoruz. Ardından kendimizi Mita ile vakit geçirdiğimiz oyunun içerisinde bir şekilde girmiş buluyoruz. Bu oyundan çıkmak istediğimizde ise Mita hiç mutlu olmuyor ve oyun yavaştan ton değiştirmeye başlıyor. Oyundaki ana amacımız dışarıya çıkmak ve bunu da oyunun farklı versiyonlarını geçerek yapmaya çalışıyoruz. Bu sırada pek çok farklı karakterde Mita'larla karşılaşıyoruz. Kibar Mita, Deli Mita, Gamer Mita gibi pek çok farklı karakterle iletişime geçiyoruz. Bu sırada ise Mita karakteri ne pahasına olursa olsun bizim dışarı çıkmamızı engellemeye odaklanıyor ve oyun bir psikolojik gerilim haline geliyor. Oyunda pek çok kez dördüncü duvar da yıkılıyor. Mita karakteri direkt olarak oynayan bizlerle de iletişime geçmeye çalışabiliyor. Eğer orijinal temalı bir psikolojik gerilim arıyorsanız yaklaşık 5-6 saatte biten MiSide'a göz atabilirsiniz. Bazı eksikleri olsa da ara ara sıkıcılaşsa da ben beğenerek oynadım. Size de tavsiye ederim. Takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.